Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Viktor Gyökeres son dönemde gösterdiği etkileyici performansla Avrupa'nın dev kulüplerinin radarına girmiş durumda. İsveçli golcü yalnızca attığı gollerle değil, sahadaki liderliğiyle de dikkat çekiyor. Ancak Gyökeres Portekiz Ligi'nden yüksek bonservis bedeliyle ayrılan ilk isim olmayacak. Gol yollarındaki hünerleri onu eski teknik direktörü Rúben Amorim başta olmak üzere birçok büyük teknik adamın transfer listesinin en üst sırasına taşıdı. Bu videoda Portekiz Ligi'nde parlayıp Avrupa'nın önemli takımlarına transfer olan futbolcuların son durumuna göz atacağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Darwin Nunez. Nunez özellikle Portekiz'deki ikinci sezonunda Benfica formasıyla beklenen çıkışı yakaladı. Ligde oynadığı yirmi sekiz karşılaşmada yirmi altı gol atıp dört asist yaparak maç sayısından fazla gol katkısı sağlamıştı. Tüm müsabakalarda otuz dört gole ulaştığı o sezonda her şey onun adına yolunda gidiyordu. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona ve Liverpool gibi ekiplere karşı gösterdiği performans fiyat etiketini iyice arttırmıştı. Takip eden yaz aylarında Manchester United ve Liverpool arasında bir transfer yarışına sebep oldu. Merseyside ekibi o dönem daha parlak bir görüntü sergilemesi nedeniyle genç golcünün tercihi olmuştu. Çünkü ana hedefi büyük başarılar ve kupalar kazanmaktı. Ancak şimdi kulüpte geçirdiği döneme bakıldığında bu muhtemelen Liverpool'un kaybetmeyi tercih edeceği bir yarıştı. Darwin Nunez'in kaçırdığı pozisyonları arattığınızda o kadar çok sonuçla karşılaşıyorsunuz ki bu artık inandırıcı gelmemeye başlıyor. Kolayca bitirebileceği pozisyonları bile karmaşık gibi gösteriyor. Ve tam artık ondan umudu kestiğimiz anda hiç beklenmedik muhteşem goller atabiliyor. Ama ne yazık ki nadiren ortaya çıkan bu büyüleyici anlar Liverpool'un Benfica'ya ödediği seksen beş milyon euroluk dev ücreti karşılamıyor. Taraftarlar ona bir şekilde ısındı ve nefret besleyen kesim yok denecek kadar az. Fakat kulübün ona karşı sabrı her geçen gün tükeniyor. Bu yaz olası bir ayrılık epey muhtemel gözüküyor. Carlos Vinicius. Onu henüz geçtiğimiz sezon Galatasaray forması giydiği için hatırlıyor olabilirsiniz. Fakat Vinicius Avrupa tarafından çoktan unutuldu. Tottenham'daki dönemi o kadar garipti ki insanlar bunun hiç yaşanmadığını düşünebiliyor. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda Benfica formasıyla attığı on sekiz golle ligi gol kralı olarak noktalamıştı. Bu da ona Londra ekibinde oynama fırsatı sunmuştu. Adil olmak gerekirse Harry Kane'den ilk on birdeki yerini almak neredeyse imkansız bir görevdi. Ancak Brezilyalı golcü beklenenden fazla şans yakaladı. yirmi dört maçta süre bulurken toplamda on üç gole doğrudan etki etmişti. Bu katkının çoğu Avrupa Ligi'nde gelmiş ve takımını son on altıya kadar çıkarmıştı. Fakat Dinamo Zagreb'e utanç verici bir şekilde elenmeleri tüm bu katkının göz ardı edilmesine sebep oldu. Tottenham'daki dönemin ardından P S V Eindhoven'a katıldı. Burada eski günlerine dönebileceğine dair sinyaller verdi ve bu da kısa bir sürede Premier Lig'e bu kez Fulham formasıyla dönmesine yardımcı oldu. Ancak İngiltere Vinicius'a yaramadı. Geçtiğimiz sezon ülkemizin yolunu tutmuş ve seviyesinin ne kadar gerilediğine tanıklık etmiştik. Bu sıralar hala Fulham'da ve rotasyonda yer alan Raul Jimenez ve Rodrigo Muniz gibi isimlerin arkasında üçüncü forvet olarak görev yapıyor. Bu sezon neredeyse hiç süre bulamadı. Yaz aylarında yeni bir maceraya atılması bekleniyor. Mehdi Taremi.
Vinicius'un gol kralı olduğu sezon o da on sekiz golle Brezilyalı oyuncuya ortaklık etmişti. Mehdi Taremi bir zamanlar Portekiz'in yıldızıydı. Aynı sezon altın ayakkabıyı kazandı. Ancak burada etkileyici olan şey bunu ligin ortalama ekiplerinden Rio Ave ile yapmış olmasıydı. Takımını beşinciliğe taşımasının ardından ligin iddialı ekiplerinden Porto'nun yolunu tuttu. Taremi bunun tek sezonluk bir performans olmadığını kanıtladı ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda bir kez daha ligi gol kralı olarak noktaladı. Geçtiğimiz yaz Inter, Taremi'yi bedelsiz bir şekilde transfer ederek onu kulüpte forma giyen ilk İranlı oyuncu yapmaya karar verdi ve sanırım tek tesellileri herhangi bir bonservis bedeli ödememeleri oldu. Kulüpte sadece birkaç ay geçirmesine rağmen takımdan ayrılmak üzere olduğu şimdiden belli oldu gibi. otuz dört maçta sadece bir lig ve toplamda üç golü bulunuyor. Formu o kadar kötü ki eski forvet Antonio Cassano bile Taremi'nin üst düzey bir takım için yeterli olmadığını dile getirdi. Fabio Silva. Porto tarafından yetiştirilip beş büyük lige sunulan bir diğer forvet. Ancak Fabio Silva Taremi'nin aksine epey ilginç bir kariyer başlangıcına sahip. Porto'nun A takımına çıkıp sadece dokuz maçta forma giymesinin ardından Wolverhampton ona aynı zamanda kulüp rekoru olan kırk milyon euroluk bir yatırım yapmıştı. Üstelik Silva'nın bu maçlarda sadece bir golü vardı. O dönem kimse bu hamleye anlam verememişti. Zaten Portekizli golcü de iki sezon forma giydiği Wolves'ta eleştirilerin odak noktası haline geldi. Raul Jimenez'in yaşadığı ciddi sakatlığın ardından ilk defa düzenli oynama fırsatı elde etmişti. Ortaya hiçbir şey koyamadı ve takip eden yaz aylarından itibaren çeşitli ekiplere kiralanmaya başladı. Anderlecht, P S V Eindhoven, Rangers. Silva hiçbirine tutunamamasının ardından sezon başında Las Palmas'ın yolunu tuttu. Küme düşmeme adına mücadele eden İspanyol ekibinde erken bir şekilde on gole ulaşarak etkileyici bir sezonu geride bıraktı. Hatta bonservisinin hala Wolverhampton'da olması nedeniyle birçok takım şimdiden kapısını çalmaya başladı. Son zamanlarda adı Beşiktaş'la bile anıldı. Oyuncu hakkındaki son kararı Portekizli teknik adam Vitor Pereira verecek. Gonçalo Ramos. Ramos'un da listedeki diğer isimlerin aksine bir Portekiz Ligi gol krallığı yok. Ancak her şeye rağmen Nunez'in ayrılığı sonrası Benfica sistemine yerleşmiş ve benzer düzeyde bir performans ortaya koymuştu. Özellikle son Dünya Kupası'nda Ronaldo'nun yerine on bire yerleşmesi beraberinde büyük eleştiri getirmişti. Ancak her şeye rağmen hiç de fena oynamadı. Zaten o sezonun sonunda Paris Saint-Germain potansiyeline güvendi ve yaklaşık altmış beş milyon euroluk önemli bir bedel karşılığında kadrosuna ekledi. Ramos bir türlü Luis Enrique'nin gözüne giremedi ve henüz ilk sezonunda denklem dışı kaldı. Geçtiğimiz yaz herhangi bir forvet eklemesi yapmayan Fransız devinde Enrique, çareyi Dembele'yi bu bölgeye yerleştirerek buldu. Fransız hücumcu forvet yerleşmesiyle adeta küllerinden doğdu ve kimisine göre Ballon d'Or'luk bir sezon geçiriyor. Gonçalo Ramos da bu sezon itibariyle bir rotasyon oyuncusuna dönüştü ve attığı on sekiz golle hiç de fena bir sezon geçirmediğini söylemek gerek. Yine de hiçbir zaman başlangıçta hayal edilen takımın bir numaralı golcüsü olamayacak gibi.
Haris Seferovic. Seferovic iki bin on sekiz yılında Benfica'ya katılmadan önce epey iyi bir kariyere sahipti. Başta Fiorentina, Frankfurt ve Real Sociedad olmak üzere altı farklı önemli kulüpte forma giymişti. Ancak onun için dönüm noktası bu transfer oldu. Tüm dikkatleri üzerine çekmesini sağladı. O zamana kadar Seferovic saha içindeki gollerinden çok saha dışındaki olaylarıyla biliniyordu. Sociedad forması giydiği dönem taraftarı susturması kişiliğine tam bir örnekti. Ancak iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda kendini saha içine verdi ve büyük bir dönüşüm yaşadı. Beklenmedik bir şekilde yirmi üç gol atarak Benfica'nın hücumdaki başrolü oldu. Ancak üst üste yaşadığı sakatlıklar ve düşen formu sebebiyle yıllar içinde gözden çıkarıldı. Galatasaray ve Celta Vigo gibi kulüplere kiralansa da bir daha o parlak günlerine dönemedi. Avrupa'daki macerasının sona erdiğini kabul etti ve Dubai ekibi Al Wasl'a imza attı. Buraya katılmasından sadece bir yıl sonra yine başka bir Dubai ekibi Al Nassr'ın yolunu tuttu. Bu arada bu Ronaldo ile birlikte tanıdığımız Al Nassr değil. Aynı isimleri taşısalar da farklı ülkeleri temsil ediyorlar. Bas Dost. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Sporting Lisbon formasıyla otuz bir lig maçında tam tamına otuz dört kez fileleri sarsmıştı ve işin çılgın tarafı bu gollerin tüm hikayeyi anlatmamasıydı. Bas Dost o dönem resmen ilk dokunuşun kralı olmuş ve üst üste kırk beş maçta tek dokunuşla gol atmıştı. Bu gerçekten inanılmaz bir istatistik. Fakat iki bin yirmi birden iki bin yirmi dörde kadar üç yıllık süreçte Sporting'in yıldızı olmaktan tüm Avrupa'yı dolaşan bir gezgine dönüştü. Frankfurt, Kulüp Brugge ve Utrecht'te forma giymesinin ardından son olarak Nijmegen'e katıldı. Burada sahada yere yığılıp talihsiz bir kaza geçirdi. Kendisine miyokardit teşhisi kondu. Kalp kası iltihabı olan bu rahatsızlık iyileşmek için bir süre sahalardan uzak kalması anlamına geliyordu. Kulübüyle olan kontratı sona erdi ve otuz beş yaşında futbola dönmektense Ocak ayında veda etme kararı aldı. Sporting'deki o ilk sezonunda gösterdiği performansla hala bir efsane olarak kabul ediliyor. Birçok kişi onun Portekiz ekibinden erken ayrıldığını ve kalmamakla yanlış bir tercih yaptığını düşünüyor. İlk defa ayrılması gündeme geldiğinde adı ülkemizin takımlarıyla da anılmıştı. Jackson Martinez. Bir zamanlar Porto'nun forvetleri Atletico Madrid ve Simeone için gerçekten aranan kandı. Radamel Falcao'yu alıp gösterdiği efsanevi performansı gördükten sonra Porto'da tekrar forvet arayışına girdiler. Ancak bu kez kumar tutmadı ve çok farklı sonuçlandı. Dev bir yatırım yaptıkları Jackson Martinez attığı gollerden çok rap müziğiyle tanınıyor. Ancak yıllar önce Portekiz'in en formda golcüsüydü. iki bin on iki iki bin on beş yılları arasında Avrupa'nın beş büyük ligi dışındaki en iyi forvet olarak görülüyordu. Porto ile birlikte tam tamına üç kez ard arda lig gol kralı olarak noktalamıştı. Ve nihayet iki bin on beş yazında Simeone, Atletico yönetiminden bu gol makinesini almasını talep etti. Madrid ekibindeki ilk sezonunda ligde sadece iki gol atabildi. Atletico o yaz Martinez için otuz beş milyon euro demişti. Bu da onun attığı iki lig golünün kulübe gol başına on yedi buçuk milyona mal olduğu anlamına geliyordu. Porto'da üst üste üç sezon boyunca yirminin üzerinde gol atmış olsa bile bu kulübün dolandırıldığı gerçeğini değiştirmiyordu. Martinez kulüpte tek bir sezon bile kalamadı ve sadece altı ay sonra benzer bir ücrete Çinli yolunu tuttu. iki bin on sekizde Portekiz'e Portimonense formasıyla geri dönmüş ve sadece iki yıl sonra futbola erken bir şekilde veda etmişti. Hulk.
Bir zamanlar Porto'nun kahramanı haline gelen Güney Amerikalı'nın nasıl bir anda ortadan kaybolduğu hala gizemini koruyor. Porto'ya geldiği dönem kimse tarafından tanınmıyordu. Henüz üçüncü sezonunda patlamaya başlamış ve yirmi üç kez fileleri havalandırarak ligi gol kralı olarak noktalamıştı. iki bin on iki yılında kimsenin beklemediği bir şekilde Rus ekibi Zenit'e transfer oldu. Kulüp ona altmış milyon euroluk dev bir yatırım yapmıştı. Porto'daki döneminin ardından dört yıllık adam olarak anılmaya başlandı. Porto'da dört yıl, Zenit'te dört yıl ve son olarak dört yıl Şangay S I P'te. iki bin yirmi birden bu yana Atletico Mineiro forması giyiyor ve tahminlere göre bu sezonun sonunda takımdan ayrılması bekleniyor. Porto'daki parlak günlerinden sonra bir daha benzer etkiyi yaratamadı. Aslında gittiği kulüplerde hiç de fena performanslar göstermedi. Ancak kendisini hiçbir zaman Avrupa'nın beş büyük liginde denememesi, her zaman gözden uzak olmasını sağladı. Kariyer tercihlerinin yeteneğine ihanet ettiğini söylesek yanılmış olmayız. Listemiz bu şekilde. Peki sizce Viktor Gyökeres de bu listedeki çoğu isim gibi etki bırakmakta zorlanacak mı? Yoksa bizleri farklı bir hikaye mi bekliyor? Yorumlarınızı bekliyorum.
Let the darkness take control.